Merhaba müzikseverler, ben Hatice Nur. Türkiye'de düzenlenecek en büyük 3. panayırından biri olan Samsun Bafra Gökçeağaç'ta düzenlenecek Karadede Panayırı'nda sahne alacağım. 25 Ağustos Pazar günü olacak bu festivalde sizleri de görmekten mutluluk duyarım. Konserimiz ücretsizdir. Tekrardan söylüyorum, 25 Ağustos Pazar günü sizlerleyiz. Kendinize iyi bakın. O gün görüşmek üzere.
Saygıdeğer müziksever dinleyicilerim, ben Hakkı Bulut. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Nasip olursa 25 Ağustos 2024 Pazar günü Türkiye'nin 3 büyük festivalinden, 3 büyük panayırından biri olan Samsun Bafra Gökçeağaç Tarihi Karadede Panayırı'nda konser vereceğim. Vereceğim bu konserin halka sunulması ücretsizdir. Herhangi bir ücret ödenmeyecektir. Bu konserde sizlere konser vermekten de büyük mutluluk duyacağım. Hepinize en derin selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalınız. Panayır'da görüşmek dileğiyle.
Freedom and love, what he's looking for. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire. Na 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 na.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız. Sen benimle ben.
Siyah perçemini yar yar dökmüş yüzüne, salınarak gelen vurmaya bakın. Kimden söz işitmiş yar yar dökmüş yüzüne. Keder yakışmayan simaya bakın. Yar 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 eyleme. Yaktın yandırdın beni, sarım ağlattın beni. Nereydim ne dağıldın, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, sarım ağlattın beni. Nereydim ne dağıldın, bir pula sattın beni.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Esmer gelin giderken. Huu, hazır mısın? Sarışınlar çak. Sarışınlar çak. Sarışınlar çak, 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 çak. Esmerin adı benzer güneşe, bir kızar bir adada, örtülmez arada. Esmerin adı benzer güneşe.